Hadi. Biraz yoruldun ama bir daha.
Bu çok zor ama. Dilerim acıtıyor. Ah, ikinci topu oynatabildim.
Senin hiç birincisi bile kımıldamıyorum.
Oo.
Hadi ikincisi oynatırsan sana ödül sulu ayran vereceğim.
Ya.
<laughs> Oley. Hadi. Üçüncü oynat sana şekersiz kompostu.
Evet. Onu oynatmak çok zor. İmkansız gibi bir şey hatta. Çıkartamıyorsun, çok zor. Onar kere yapınca yoruluyorsun zaten.
Sularını al. Yudum yudum al. Pipet kullanma. Şey yutarsın.
Kola yutarım, pipet kullan.
Hava yutarsın. Pipet kullanma. Yudum yudum yudum. Yavaş yavaş. Ayakta içmeye çalış.
Bir tek ağrı zaten bileğimin ağrısından var. Diğer noktalarında yok.
Yarın çekeceğiz. Merak etme.
Gümüşü.
Bakımla görüştüm. Biraz durumu stabilleyince arayacaklar hocam.
Tüp mide ameliyatı olanlar çok. Evet, sabah yürüyüşüm. Hoşaf suyumla birlikte sabah yürüyüşüm. Çok kilon yoktu, neden ameliyat oldum diyenler için tartılmaya gidiyorum yavaş yavaş. Şurada bir tartımız var. Çıkalım. doksan üç üç yüz. Hadi bakalım bugünden sonra ne kadar gidecek. Dördüncü gündeyim. Ne güzel. Tavaf ediyorum artık buraları böyle. Yürüye yürüye.
Şeyimizi de çekiyorum.
Evet. <laughs> Hemşiremize sağ olsun, çok yardım etti bize.
Teşekkür ederim. İnşallah sağlıklı.
Hemşireler gününüz de kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim inşallah.
Sağlık gününüz hemşireler gününüz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bugün de
Bugün son günüm. Çıkıyorum. Duşumu yaptım. Hoşafımı içiyorum. İnşallah gidiyorum. Ah, güler yüzlü. Bu, bu da bu da bu da bu da. Bak o da. Ya, o da çok yardım etti. Sağ olsun.
sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Saat on ikide çorbam gelecek. Çorbamı da içeceğim inşallah. Ondan sonra yavaş yavaş çıkacağız.
Hastane koridorlarına tur ata ata.
Evet.
Geldiniz mi? Merhabalar.
Merhaba. Ben kuaförümüz de gelmiş.
Kuaförümüz de geldi.
Memori Hastanesi'nde yattığınız zaman hemen kuaför servisimiz de var.
Merhaba. Biz gelelim.
Daha iyiyim bugün. Saçımda biraz, saçımda şey Brezilya ve keratin var, o yüzden çok özel yapıyorum.
Soldan geçelim mi? Kestirme olsun.
Ay bir mutluyum, bir mutluyum. Dördüncü günüm çorbam geldi. Çorba. <laughs> Çorba içen bir kadın değilim ama. Çorba çorba diye öldüm. Ne? Mercimek mi?
Mercimek çorbası.
Mercimek. Yağsız, tuzsuz ama çorba yani sonuçta.
Yok çorba. Çıkış şeyi.
Çıkış, e, çıkış anahtarım bu benim şu an hastane. Çıkış anahtarı. Abi çatal bıçak da koymuşlar. Kaşık, çatal, bıçak. Heveslendim şimdi bunun üstüne başka bir yemek gelecek mi diye. Dur hele. Bakalım. Oo, bayağı koyu bir çorba ama. Güzel.
Sıcak olabilir.
Sıcak içmeyeceğim. O yüzden biraz soğutayım böyle. Tadına bir bakayım. Mercimek mi neyi merak ettim. Tavuk sanki.
Değil mi?
Hı hı.
Ben tadına bakmadım ama şey gibi sanki hani.
Bakayım şuradan. Sadece tanesi çorba yazıyor. Tavuk ama herhalde. Ne, şöyle bir şey zaten diyet çorbalar. Hasta yemeklerimiz şöyle. Tanesi çorba yazıyor. Güzel ama ben çorbamı içeyim. Ondan sonra da çıkışım olsun artık. Gidiyoruz. Odamızı bıraktık. Evet, çıktık. Dördüncü günümüz. Çorbamı içtim. Eşofmanlarımı, pijamalarımın üstüne falan bir kıyafetimi çektim. Ve gidiyorum. Evet. Çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Artık yeni bir şeye başlıyoruz sonuçta. Değil mi?
Yeni bir hayat.
Yeni bir hayat gibi bir şey olacak yani.
Değil mi?
Aynen öyle. Çıktık.
Araba getirdim abi.
Getirdiler mi? Hah, tamam. Öbür çiçeklerim de eve gitmişti zaten. Oo, hediyeler mediyeler buraya doldurmuş gene.
Kendime buraya oturayım mı?
Bunu da oraya bir yere koyalım şöyle. Hadi bakalım gidelim. Ay amca plastikleri topluyor.
Hadi. Sana içindeyiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Nasılsın baba? Estağfurullah. Ellerinden öperim. Nasılsın?
İdare ediyoruz ya.
Allah iyilik sağlık versin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Böyle
Kaç yaşındasın amca sen?
altmış altı.
altmış altı. Ay maşallah.
Nerede oturuyorsun?
İskitler'de.
İskitler'de.
İskitler.
Var mı çoluk çocuk?
Bir hanım, dört kız var, ev verdim.
Elhamdülillah.
Birisi etti, iki tane yetim babasında. Şu okulda okuyorlar. Bir hanımına iki,
Kaç yaşında? Kaç yaşında çocuklar?
birisi sekiz, birisi on iki.
Bir sekiz ve on iki.
Evet.
Ben onlara bir hediye versem götürür müsün?
Tabii.
Ha?
Tabii.
Tamam. Bir ayakkabılardan vereyim mi?
Ama ayakkabılar şey yapmayabilir, olmayabilir. Giydirmeden verirsen.
O zaman, o zaman
O zaman şey harçlık verelim bence. Yanımızda olsalardı onlara birer ayakkabı giydirirdik.
dur.
Ee, yok.
Dur. Şey. Ee, yine o şeyler var ya, dur.
Tamam.
Ne topluyor amca bir günde? Ne topluyor? Ne çıkıyor bir günde?
kırk elli liralık topluyor.
kırk elli lira topluyor.
Evet. kırk elli lira topluyor. Allah bereket versin. Aldım bir tamam ekmek parası çıkardım.
Allah bereket versin, ekmek paramı çıkarıyorum diyor.
Elhamdülillah. kırk elli lira diyor, topluyorum diyor.
Evet.
Amca ben sana bir haftalığını vereyim.
Evet.
Git çocuklarına bir şeyler olur mu?
Olur. Olur. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Allah kaza bela vermesin bana.
Cümlemize inşallah amca.
Oldu hadi. Allah
Bize dua et inşallah. Bak bu kızın daha yeni hastaneden ameliyattan çıktı.
Öyle mi? Ben de yattım.
Şimdi ameliyattan çıktı.
Ben medikalda yattım. Kalp yetmezliği baktıydı ameliyat oldu.
Oo.
Rabbim şifalar versin sana inşallah.
Oldu sağ ol.
Allah'a emanet.
Hadi.
Allah'a emanet ol.
Kaza bela vermesin. Geçmiş olsun yavrum.
Sağ ol amca, görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
kırk elli lira diyor.
Allah'a şükür diyor.
Şükrediyor. Allah bereket versin.
Allah'a şükür diyor. Ekmeğini çöpten çıkartıyor yetmiş yaşındaki adam. Amca, adam değil yani. Adamın adamın dibi aslında da.
Değil mi?
Yani adamlığı es geçenler var. Adamlığın ne olduğunu bilmeyenler var da. Hani yetmiş yaşındaki adam bey amcamız, eli, öpü, eli öpülesi amcam kırk lira elli lira günlük diyor, topluyorum diyor. Allah'a şükür diyor. Elhamdülillah diyor.
Eh, buyur işte.
Dün de bir taksiye bindim. Taksici diyor ki Dünya Türkiye battı diyor.
Taksisi kaç para ama bir söyle önce.
Türkiye battı diyor.
Hı.
Bildiğiniz gibi değil diyor. Dışarıdan ne görüyorsunuz diyor. Öyle değil falan. Ben de seviyorum böyle muhabbetleri dinlemeyi tabii.
<laughs>
Dedim ne kazanıyorsun hani nasıl işlerin? Yok dedi iş güç dedi yedi yüz liraya akşama kadar zor topluyorum dedi. yedi yüz lira otuzla çarptığın zaman yirmi bir bin lira yapar.
Günlük yedi yüz lirayı beğenmiyor. Beğenmiyor. Buradaki amcanın şükretmesini aslında onu şükretmesi gerekirken amca şükrediyor. İşte bu amcaların sayesinde biz dünyada ayakta duruyoruz aslında. Bu dünya öyle ayakta duruyor.
Onların dua, onların duası yüzü sürmesin.
Aynen öyle.
Allah Teala bizi taş etmiyor yani. Bizim taşı başımıza taş yağdırmıyor.
Sen günde yedi yüz lirayı nasıl beğenmiyorsun ya? Ay yani değil mi? Nasıl beğenmiyorsun? Arabası kaç paraydı?
İki buçuk milyon.
İki buçuk milyon olmuş arabası.
İki buçuk milyon.
Evet, yedi yüz lirada günlük kazanıyor.
Durak, durakla beraber dedi.
Ama abicim arabayı şey beğenmiyor hala.
Beğenmiyor. Ondan sonra yine bir taksiye bindim.
Allah Allah.
Çocuğun taksisi durağı uzaktaymış. Abi diyor dört yüz hani şey biraz Ankara'nın dışı tarafında dört yüz beş yüz lira topluyorum diyor. Allah bereket versin abi belamı isteyeceğim dedi. Yani insan var insan var yani.
Ah, buyur işte.
Hani bu herkes bunu yapmıyor.
Aç gözlü olmayalım, para gözlü olmayalım. Yani şükredelim, biraz da şükredelim. Nice nice bak böyle insanlar var. Görmeniz için ben çekmeye çalışıyorum devamlı. Yani halimize şükredersek daha da iyi olacak her şey, buna emin olun.
İnşallah.
Bakalım biz de gidelim. Ameliyat olmaya çok konuşturmayın. Biraz dinleneyim. Çok konuştum bugün.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.